Bu video TaoTronics markasının destekleriyle oluşturulmuştur. TaoTronics markasının bu akıllı projeksiyon cihazı Android on bir işletim sistemiyle birlikte geliyor. Bu sayede hiçbir şey bağlamadan direkt film izleyebiliyorsunuz. Otomatik odaklama, otomatik perde sığdırma, dört güçlü düzeltme ve engellerden kaçınma gibi akıllı özellikleri bulunuyor. iPhone ve Android cihazlarınız ile kablosuz görüntü aktarımı yapabiliyor. sekiz wattlık ses çıkış gücü, yedi yüz ansülmenlik parlaklığı ile loş ortamda da film izlenebiliyor ve elli bin saatlik lamba ömrüyle dikkat çekiyor. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Eğer video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Projeksiyon böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutunun dış kısmında da ekstra bir kutu eklenmiş. Kutu üzerinde kısaca özellikleri belirtilmiş. Kutuyu açtığımız zaman şöyle projeksiyonun kendisi çıkıyor, gördüğünüz gibi şöyle korunaklı bir şekilde paketlenmiş. Yanında gelen aksesuarlara baktığımız zaman garanti belgesi ve burada bir kullanım kılavuzu mevcut. Kullanım kılavuzunda Türkçe dil desteği de bulunuyor. Burada güç kablomuz. Burada ise Google lisansı bulunduğu için direkt lisanslı kumandalarda olan yayın platformlarının kısa yollarının olduğu ve Google Sesli Asistan butonunun da olduğu bir kumandasını görüyorsunuz. Projeksiyonun kutu içeriği bu şekilde. Bu arada kutu içerisinden çıkan bu garanti belgesiyle birlikte projeksiyonu Türkiye distribütörü olan Arena Bilgisayar üzerinden garantili bir şekilde alabiliyorsunuz. Projeksiyonun giriş ve çıkışlarına baktığımız zaman burada bir adet tip A U S B girişi mevcut. Buraya hard disk veya flash bellek bağlayarak direkt filmleri buradan izleyebilirsiniz. Yine üç buçuk milimetrelik kulaklık veya ses sistemi bağlamamıza yarayan bir ses çıkışı, H D M I görüntü çıkışı ve kumandanın kızılötesi özelliğinin algılamasıyla alakalı bir sensör mevcut. Üst kısmında bir adet açma kapatma butonu konumlandırılmış. Şöyle yan kısımlarında havalandırma delikleri ve hoparlörleri bulunuyor. Şurada da yine güç girişi mevcut. Şöyle ön kısmına baktığımız zaman otomatik odakla alakalı şurada bir sensör görüyorsunuz. Yine burada kendi lensi de kapaklı bir şekilde burada korunmuş. Ön kısmında böyle hafif kumaşımsı bir malzeme kullanılmış. Yani elinize aldığınız zaman böyle hoş bir hissiyatı mevcut. Şöyle projeksiyonun alt kısmına baktığımız zaman ise ön kısmını şöyle yükseltebileceğiniz yükseltme ayağı bulunuyor. Hafiften şöyle önünü kaldırabileceğiniz. Burada kaydırmaz ayaklar mevcut. Şu kısımda da bir toz filtresi bulunuyor. Bunu çıkartıp arada temizleyebilirsiniz. Şuradan gelen tozları engelleyebilmek için. Genel malzeme kalitesi olarak tok bir hissiyatı var denebilir. Şöyle ölçülerine baktığımız zaman da yirmi sekiz, yirmi üç ve on santimlikte kalınlığı mevcut. Burada taşınabilirlik açısından çok çok taşınabilir olduğu söylenemez. Daha çok burada ev içerisinde sabit bir şekilde kullanmaya daha uygun. Projeksiyonun yine alt kısmında şu kısımlarda gördüğünüz gibi iki adet vida üzerinden tavana da montaj yapabiliyorsunuz. Yani tavana montaj imkanı da mevcut. Projeksiyonun bir teknik özelliklerine baktığımız zaman doğal çözünürlüğü bin seksen p, ancak YouTube veya çevrim içi kanallarda da dört K video desteği mevcut. Yani dört K videoları da oynatabiliyor. yedi yüz ansülmenlik parlaklığı mevcut. iki yüz inçe kadar da görüntü verebiliyor. Atım oranı olarak bir nokta otuz olarak belirtilmiş. İçerisindeki Android işletim sisteminde iki gigabayt RAM ve sekiz gigabayt depolama mevcut. Wi-Fi altı ve Bluetooth beş nokta sıfır desteği bulunuyor.
Bulunduğum mekanda yüz megabitlik bir internet var. İnternet hızı testi yaptığım zaman bu internet hızını tamamıyla en yüksek performansla elde edebildi. Projeksiyonu ben iki yüz doksan santim uzaklığa yerleştirdim ve iki yüz kırk santim eninde, yani iki yüz kırklık perdeyi tamamıyla doldurdu. yüz kırk santim yüksekliğinde de bir görüntü elde edebildim. Yine projeksiyonu illaki bir projeksiyon perdesinde değil, açık renk düz bir duvarda da kullanabilirsiniz. Renk doğruluğu, renk geçişleri açısından, yani kontrast açısından renkleri başarılı bir şekilde gösterebiliyor projeksiyon. Yine önemli noktalardan birisi projeksiyon cihazlarının siyah performansı. Yani siyahlarda da çok böyle griyi çalmıyor. Siyahları da etkili bir şekilde gösterebiliyor. Yani renk doğruluğu açısından gayet başarılı denebilir. Yine parlaklık açısından yedi yüz ansülmenlik bir parlaklığı mevcut. Yani loş ortamlarda rahat bir şekilde izlenebilecek görüntüler veriyor. Ancak yani karartma perdeniz yoksa gündüz çok açık havalarda diğer tüm projeksiyon cihazlarında olduğu gibi bir miktar ekranda parlama olabilir ki burada ben projeksiyon cihazlarını mutlaka tam karanlık ortamda izlemenizi öneriyorum. Yani en kötü hafiften bir lamba açabilirsiniz kenarda. Zaten sinemada da hiçbir şekilde aydınlıkta kimse film izlemiyor. Yani projeksiyon cihazları genel olarak loş ve karanlık ortamlarda izlemek daha iyi bir deneyim sunuyor genel bir kural olarak. Şöyle gördüğünüz gibi sağ kısımda perdenin dışına çıkan kısmı otomatik odaklama kısmıyla otomatik olarak perdeye sığdırdı. Yani fokus kısmında direkt kendisi otomatik olarak ayarlıyor. Hatta bakın şöyle biraz daha sola doğru alayım görüntüyü ve bir daha fokus düğmesine bastığım zaman, evet, şöyle gördüğünüz gibi örneğin projeksiyon sol kısımda bir miktar taşma vardı. Oradaki kısmı biraz daha iptal ederek perdenin içerisine sığdırdı. Otomatik dört köşe düzeltme özelliğiyle de birlikte. Projeksiyonun otomatik ekran düzeltme kısımlarına geldiğimiz zaman şurada otomatik merdiven kısmı çeviride ufak bir hata olmuş. Burada merdiven yani otomatik odaklama olduğu anlamına geliyor. Buraya bastığınız zaman kendisi otomatik yapıyor ki kumandası üzerinde de F artı F eksi butonlarına basarak otomatik odaklamayı yapabiliyorsunuz. Yine burada manuel merdiven kısmı da dört köşe düzeltme özelliğini kendiniz istediğiniz gibi düzeltebiliyorsunuz. Yine burada ölçeklendirme kısmında eğer projeksiyonu biraz uzağa yerleştirirseniz görüntüyü küçültme opsiyonu da mevcut. Bu önemli bir özellik. Yine onun altında tüm ayarları sıfırlayabilirsiniz. Otomatik dört köşe düzeltme özelliği, gördüğünüz gibi otomatik olarak görüntü düzeltme özelliklerinin hepsini açtığınız zaman, örneğin diyelim şöyle bir obje geldi projeksiyonun önüne, perdenin önüne. Otomatik olarak odakla düğmesine bastığınız zaman gördüğünüz gibi bu engeli algılayarak görüntüyü biraz daha küçülttü. Buradan da yine böyle kendiniz bazı noktaları ufak düzenlemeler yapabilirsiniz. Genel olarak projeksiyonu istediğiniz yere konumlandırmakla alakalı bu görüntü düzeltme özelliklerinin olması güzel olmuş. Projeksiyon gürültü seviyesi olarak tam olarak ortalama denebilir. Elime geçen tüm projeksiyonları aynı noktaya koyarak gürültü seviye testi yapıyorum. Teste bu projeksiyonu da soktum ve kırk dört nokta yedi desibellik bir gürültü seviyesi bulunuyor. Yani çok yanına oturursanız sessiz sahnelerde bir miktar sesini duyabilirsiniz ancak normal kullanımda herhangi bir şekilde sesinden rahatsız olmuyorsunuz.
Hoparlörün sekiz wattlık bir ses çıkış gücü bulunuyor. Çıkışı sağ tarafa konumlandırılmış. Tabii ki burada bir ses sistemi bağlarsanız daha keyifli bir ses deneyimi elde edebilirsiniz. Ancak hani sekiz wattta arkadaş ortamında da izlenebilecek seviyede bir ses performansı var denebilir. Genel olarak böyle seslerde çok patlama olmuyor. Keyifli bir şekilde kendi hoparlörü üzerinden de film izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu an Xbox Series S bağladım ve akıcı bir şekilde oyunda oynayabilirsiniz. Tüm güncel oyun konsolları üzerinden bu şekilde direkt oyun oynayabilirsiniz projeksiyon üzerinden. Evet, H D M I kaynağı üzerinden de bir gecikme testi yaptığım zaman yüz otuz üç milisaniyelik bir gecikme süresi mevcut. Yani burada güncel oyun konsollarını da bağladığınız zaman gecikmesiz bir şekilde veya bu minimum gecikmeyle gecikme hissetmiyorsunuz oyun oynarken. Keyifli bir şekilde oyun oynayabilirsiniz. Projeksiyon Android on bir T V O S işletim sistemi ile birlikte geliyor ve ilk olarak böyle bir menü karşılıyor bizi. Google'un bildiğimiz standart arayüzü. iki gigabayt RAM'i de olduğu için genel olarak akıcı bir deneyimi var. Yani herhangi bir takılma yok. İçerisinde Android bir işletim sistemi olduğu için direkt bir uygulama marketi de bulunuyor. Buradan gelerek istediğiniz uygulamaları projeksiyonun içerisine yükleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi birçok uygulama var. İşte oyun var veya farklı olarak A P K olarak dışarıdan bu cihazın içerisine uygulama da kurabilirsiniz. Burada bir dosya yöneticisi de var gördüğünüz gibi. Yani Android olduğu için istediğiniz gibi uygulamaları yükleyebilirsiniz. İçerisinde gördüğünüz gibi Netflix, Amazon Prime, Exxen, Disney Plus tüm güncel yayın platformlarını yükleyebilirsiniz ve içerisinde Google'ın L bir lisanslı bulunduğu için harici bir T V Box bağlamadan da projeksiyonu gerçek çözünürlüğüyle birlikte yani bin seksen p olarak kullanabilirsiniz. Yine kumanda üzerinde bir sesli komut özelliği de bulunuyor. Cem Yılmaz. Gördüğünüz gibi direkt sesli komut şeklinde de komut verebilirsiniz. Yani lisanslı bir cihaz olduğu için ekstra bir şey bağlamanıza gerek yok. Şöyle bir YouTube performansına da bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi dört K altmış kare olarak direkt videoyu açtı. Herhangi bir yavaşlama mevcut değil. Burada hız kısmında da gördüğünüz gibi yüksek hızları da destekliyor. Yani YouTube'un uygulaması güncel. Şöyle ileri alalım. Yani genel olarak akıcı bir YouTube deneyimi var. Şöyle bir Amazon Prime'a da girelim. Amazon Prime'da da yine gördüğünüz gibi yine Netflix hesabınız varsa onu da yükleyebilirsiniz. Tüm güncel yayın platformları mevcut. Buradan da şöyle bir film açalım. Hatta dizi açalım. Fallout dizisini de öneririm. Değişik bir evreni var. Evet, gördüğünüz gibi genel olarak güncel yayın platformlarını da bu şekilde akıcı olarak izleyebiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi içerisine bir browser yükleyerek de yine ben şu an mouse bağladım örneğin gördüğünüz gibi. Buradan mouse üzerinden de kullanabilirsiniz ve yine buradan da yani internet üzerinden de direkt buradan browser üzerinden film açarak da
Partiyi düşünüyorum. Bu da öyle. Çalkantılı duyguların hız.
şu an internet üzerinden bir film açtık. Buradan da yine aynı şekilde film izleyebilirsiniz. Ayarlar kısmında gördüğünüz gibi işte internet ayarları, ağ ayarları, uzaktan kumanda veya işte bu klavyeye oyun kolu bağlamak isterseniz buradan direkt bağlayabiliyorsunuz. Yine burada sistem ayarları, gördüğünüz gibi dahili depolaması burada dört nokta altı gigabayt. Genel olarak standart bir Android arayüzü. Projeksiyonun üzerindeki bu görüntü ayar düğmesine bastığınız zaman burada gördüğünüz gibi burada da yine ağ ayarları, aynı şekilde Bluetooth ayarları. Burada hangi kaynaktan görüntü almak istiyorsanız onun ayarı. Yine burada resim ayarları kısmında biraz önce belirttiğim otomatik odak kısımları. Video kısmında da şöyle gördüğünüz gibi parlaklığı kendiniz rengini değiştirebiliyorsunuz. Parlaklığı biraz daha arttırabiliyorsunuz buradan veya standart şeklinde de kullanabilirsiniz. Yine ses kısmında da ses çıkışıyla alakalı hazır equalizer'lar mevcut. Burada projeksiyonu tavana veya yukarı asarsanız yönünü değiştirebiliyorsunuz direkt. Sistem kısmında burada bir güncelleme yapabiliyorsunuz. Evrensel kısmında da otomatik kapanma modunu açıp kapatabiliyorsunuz. Genel olarak projeksiyonun menüleri bu şekilde. Sağ en üstteki kaynak düğmesine bastığınız zaman böyle bir menü açılıyor. H D M I kaynağına geçiş yapabiliyorsunuz veya burada ev düğmesine bastığınız zaman projeksiyonun kendisi içerisindeki Android'den harici olan işletim sistemini görüyorsunuz. Burada da işte flash bellek üzerine taktığınız film, müzik, fotoğrafları buradan gösterebiliyorsunuz veya işte ofis programlarını buradan açabiliyorsunuz. Yine burada kablosuz olarak iPhone'larda ve Android'lerde görüntü aktarımı özellikleri de mevcut. Örneğin şöyle bir iPhone'la kablosuz görüntü aktarımını test edelim. Şurada gördüğünüz gibi projeksiyon çıktı. Buradan kablosuz görüntü yansıt kısmına basıyorum. Gördüğünüz gibi şu an direkt iPhone'un ekranı buraya yansıdı. Çok hafif bir takılma var. İşte film izlemekten ziyade daha çok fotoğraf, video gösterimi gibi şeyler yapabilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi örneğin işte buradan bir fotoğraf açtığınızda buradan da direkt fotoğraflara bakabiliyorsunuz. Yansıtabiliyorsunuz yani. Veya buradan bir video açtığınızda direkt video buradan açılıyor. Aynı şekilde bunu Android cihazlarda da yapabiliyorsunuz. Projeksiyonun aslına bakarsanız bir adet lisanslı işletim sistemi bulunuyor. Bir adet de kendisi böyle basit bir işletim sistemi gibi bir şey eklemişler buraya. Bu da bence güzel olmuş. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak yedi yüz ANSI lümenlik parlaklığı ile loş ortamlarda rahat bir şekilde film izlenebiliyor projeksiyon cihazı üzerinden. Yine otomatik odaklama, dört köşe düzeltme ve engellerden kaçınma gibi özellikleri, avantajları. sekiz wattlık hoparlörü ile ekstra bir ses sistemine ihtiyaç duymadan film izlemenizi sağlıyor. Yerleşik iOS ve Miracast özellikleri ile kablosuz görüntü yansıtma ve sesli komut özellikleriyle dikkat çekiyor. Google'un L bir lisanslı Android işletim sistemi olduğu için içerisinde ekstra bir T V Box, bilgisayar veya oyun konsolu bağlamadan film izleyebiliyorsunuz. TaoTronics markasının bu akıllı projeksiyonunu Türkiye distribütörü olan Arena Bilgisayar ile garantili şekilde aşağıdaki bağlantılar ile satın alabilirsiniz. Siz projeksiyon hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmında belirtin. Bu video TaoTronics markasıyla ücretli bir işbirliği içermektedir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.